Efendim soruyorlar, tek başına ne yapacaksın mecliste? Çok açık, çok basit söyleyeyim, ezber bozacağım. Ben ve diğer e, sol bağımsız aday arkadaşlarım esas olarak iki temel kategorinin sesini meclise taşıyacağız. Ezilmişler ve dışlanmışlar. Bir Kürdün kalkıp da Kürdü seçmesi ve sadece Kürtlerin özgürlüğünü savunması bizim amacımız değil. Bir Alevi'nin sadece Alevileri seçmesi ve Alevilerin özgürlüğünü savunması, hayır, bu da değil. Hiçbir biçimde bir tek etnik veya dinsel veya ezilmiş veya dışlanmış grubun kendini dış, e, öne çıkartarak diğerlerinden farklılaştırması kendisi amacımız bu değil. Bunlar seslerini sadece sokakta duyurdular ve coplandılar. Biz sokakta duyurmaya devam etmenin yanı sıra bunların meclise sesini taşımayı vaat ediyoruz. Bu ezber bozmak meselesi var ya, bu bütün olayın odak noktası. Hepsini bozacaksın. Karşındakilerin ezberinde, arkandakilerin ezberinde. Mesela diyorlar ki laiklik elden gidiyor. İran başörtüsüz kızları üniversiteye sokmuyor. Siz de başörtülü kızları üniversiteye sokmuyorsunuz. İran'dan ne farkınız var demek lazım. Üniversiteye bu kızların başörtülü olarak girmesini isteyenlerin de ezberini aynı anda bozmak lazım. Üniversitedeki kadın profesörün de başörtüsü takmasını istiyorlar. O zaman onun da ezberini bozacaksın, diyeceksin ki hayır. Burada hizmet alan, hizmet veren ayrımı geçerlidir. Hizmet alana hiçbir biçimde karışamazsın. Hem karşındakilerin ezberini bozacaksın, hem yanındakilerin ezberini bozacaksın. Çünkü tutarlı olmak zorundayız. Biz karşımızdakilerden ezberini bozmasını isterken, yeni şeyler söylemesini isterken, ezilmişlerin ve dışlanmışların sesi olmasını isterken, yanımızdakilerin ezberlerini devam ettirmesine razı olamayız. Ekonomide büyüme olduğu doğru. Fakat dağıtımda düzelme olmadı. İnsanlar hala işsiz. Bu işsiz insanların sesini meclise yansıtmak lazım. İşi olup da sosyal güvencesi olmayanlarınkini sesi meclise yansıtmak lazım. Sosyal güvencesi sendikasızlaştırılarak ellerinden alanların sesini meclise yansıtmak lazım. İşte bunun için sol bağımsız adaydan bahsediyoruz. Onların meclise girmesini istiyoruz. Türkiye'nin Kürt sorunu bir dış politika sorunu değil, iç politika sorunudur. Eğer biz kendi Kürtlerimizi mutlu edebilirsek, onların kimliklerine saygı göstermek suretiyle onları mutlu edebilirsek, bizim güneyimizde bir tane değil bin tane Kürdistan kurulsa bu Türkiye'yi en ufak bir biçimde etkilemez. Öyle bir düzen ki bu, ezilmişleri ve dışlanmışları dahi birbirlerinin omuzuna basarak yaşar hale getirdi. Bu insanları kendilerine yabancılaştırdı. Bizim bunu değiştirmemiz lazım bir de. Bunu değiştirmek çok önemli. Kürt Alevi'yi savunacak. Alevi eşcinseli savunacak. Eşcinsel kadınları, kadınların temsil edilmesini savunacak. Kadınlar sakatları savunacak. Herkes birbirini savunacak. Ezilmiş ve dışlanmışların kurtuluşunun tek çaresi budur.
Kendi ezberlerini bozacaklardır. Benim meclisteki milletvekillerini meclisi ikna etme gibi bir iddiam yok. Benim iktidar olma gibi iddiam hiç yok. Milyonların, ezilmiş ve dışlanmış milyonların sesi olma iddiam var. Bizim bağımsız sol aday olarak getireceğimiz budur. Yeni ses budur.